DRT ekranlarında Haberin Merkezi programından mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Haberin Merkezi'nde bu akşamki stüdyo konuğumuz ÖDP Özgürlük ve Dayanışma Partisi İl Başkanı Sayın Orhun Çoban'la birlikte olacağız. Sayın Çoban, hoş geldiniz programımıza. Evet, bu programımızda özellikle Özgürlük ve Dayanışma Partisi İl Başkanlığı olarak yaptığınız çalışmalar üzerine konuşacağız ve tabii ki gündeme dair konularında değerlendirmesini alacağız sizden. Öncelikle biliyoruz ki Denizliler sizi medya sektöründen tanıyor ama aynı zamanda bir siyasi yönünüz var. Özellikle Özgürlük ve Dayanışma Partisi'nin kuruluş günden bu yana her zaman parti çalışmanın içerisinde yer aldınız. Ve geçtiğimiz Mayıs ayında da ilk kongresi yapıldı ve bu noktada başkanlığa geldiniz. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Nasıl bir kongre hazırlığı yaptınız ve nasıl bir kongre geçti?
Şimdi <clears throat> Özgürlük ve Dayanışma Partisi her şeyden önce fabrikalarda asgari ücretle çalışanların sesi olan, taşeronlaşmış bir sistemde taşeron işçilerin sesi olan, olmaya çalışan, kadına yönelik şiddette, başta kadına yönelik şiddette olmak üzere kadınların bütün haklarını savunmaya çalışan, üniversitede parasız eğitim ve daha özgür bir üniversite mücadelesi veren gençlerin sesi olan, HES'lere karşı Karadeniz'de, Akdeniz'de mücadele eden, bunlara karşı derelerin kardeşliği platformlarını kurup bunların sözcülüğünü yapan, velhasıl kamu sektöründe kamu çalışanların sesi olmaya çalışan, haktan, emekten yana olmaya çalışan, onların sözcülüğünü yapan, onların istemlerini, onların haklarını toplumsal zeminde bir araya getirip siyasallaştıran ve bunu bir iktidar alternatifi haline getiren bir partidir. Sosyalist bir partidir, yüzü sola dönük bir partidir <coughs> ve mevcut düzene toptan karşı olan bir partidir. Ezilen kesimlerin sözcülüğünü yapıp bu kesimlerin siyasal iktidara gelmesini hedefleyen bir partidir. Özgürlük ve Dayanışma Partisi 16 yıl önce kuruldu.
Evet.
Tabii o kuruluş sürecinden bugüne kadar bu partinin içerisinde şu veya bu şekilde yer aldık. Ve geçtiğimiz Mayıs ayında yaptığımız il kongresinde de ÖDP İl Başkanlığı'na geldim. Daha sonra da Haziran ayında, Haziran 10'unda Genel Merkez Kongremizi yaptık.
Evet.
<coughs> Şimdi kongre sürecimizi tabii <coughs> bizim farklı diğer siyasal hareketlerden, siyasal partilerden farklı bir süreç izliyoruz. Genellikle konferans ve kongre 2 gün oluyor. Konferanslarda genel anlamıyla Türkiye'nin içinde bulunduğu mevcut durumları tartışıyoruz. Buna ilişkin siyasetimizi ve politikalarımızı belirliyoruz. İkinci gün kongrede yönetimleri oluşturuyoruz. Genel Merkez Kongremiz de yine keza bu şekilde cereyan etti. Güncel siyasal konuları tespit ettik. Bunlara ilişkin nasıl bir mücadele hattı izleyeceğimizi tespit ettik. Burada tabii ki Özgürlük ve Dayanışma Partisi Türkiye'yi yeniden kuralım şiarıyla bu son yeni kongremizi ortaya koyduk. Nedir Türkiye'yi, yani böylesine iddialı bir çıkışımızın nedeni şu. Türkiye biliyorsunuz AKP iktidarıyla <laughs> son dönem 8 yıllık iktidarıyla bir geçiş süreci yaşıyor. Ve son seçimlerden sonra Recep Tayyip Erdoğan ustalık dönemi dediği bu son dönemde artık bu geçiş rejimini bir anlamda tamamlamış durumda. Son rutuşlarını yapma çabasında. Eski rejim diye tabir edebileceğimiz ve bugün bir takım yerlerde kendilerini ifade edenleri tamamen tasfiye etmiş durumda siyasal iktidar. <coughs> Kendi rejimini kurdu. Tabii Özgürlük ve Dayanışma Partisi bundan eski rejim ve yeni rejim çatışmasını sürdürdüğü dönemde her iki kesime karşı da yine emekten yana bir tavır sergileyerek ne şeriattan yanayız ne ordudan yanayız. Yani ne kışla ne postal tavrını sürdürdü o dönemlerde, işte 28 Şubat darbesi benzeri olgularda. Bugün ise <coughs> artık o rejim temsilcileri tasfiye edildiği için artık karşımıza tek bir siyasal yapı, tek bir siyasal alternatif var. O da AKP iktidarı ve onun kurmuş olduğu bir sistem. Tabii bu sistem her ne kadar kendileri tırnak içerisinde ileri demokrasi diye adlandırdıkları bir sistem gibi göstermeye çalışılsa da ki bunun basında ya da kamuoyunda güç odaklarında cilalanıp topluma sunuluyor. Esasında bütün yapılar, sistemler aynı kalıyor. Fakat kendi siyasal düşünce, kendi siyasal tarzını yürüten insanları oralara getiriyor. İşte bu bizim önümüze 12 Eylül'de anayasa referandumu getirdikleri onun sonuçlarını bugün biz hep beraber görüyoruz HSYK'da vesairede. Yani geçmişte yargı ne kadar bağımsız ise, ki AKP biliyorsunuz eleştiriyordu yargı bağımsız değil diye. Bugün de yargı o kadar bağımsız. Ya da tersini söyleyebilirsiniz. Geçmişte yargı ne kadar siyasal iktidarların emri altında çalışıyorsa bugün de aynı o şekilde onların emri altında çalışıyor. İşte Özgürlük ve Dayanışma Partisi tüm bunlara karşı bir hat, bir çizgi izleyen ve bu doğrultuda adım atan, Türkiye'nin her yerinde örgütlenen bir yapıya sahip.
Evet. Bu noktada tabii ki dediğiniz gibi Türk siyasi tarihinde eski siyasi partilerin şekli de değişti ve bu noktada dediğiniz gibi az önce Özgürlük ve Dayanışma Partisi sola bakan bir parti. Peki diğer sol partilerden ayıran temel özellikler nelerdir Özgürlük ve Dayanışma Partisi'nin?
Bizim <laughs> diğer sol partilerden ayıran, tabii ondan kasıt sosyalist partileri mi, diğer sol geçinen partileri mi kastediyorsunuz, onu tam çözemedim ama biz söz ve yetkinin, kararın halkta olduğu, halkın söz ve yetki karar sahibi olduğu bir anlayışı savunduğumuz için kendi parti içerisindeki demokrasimizde de, parti içi demokrasimizde buna uygun yapılandırmalar oluşturuyoruz. <laughs> Bizim <clears throat> üyelerimiz, bizim davasını sürdürdüğümüz kesimlerin Kendi dayanışması içerisinde hem toplumsal mücadeleye hız verebilmek, toplumsal mücadeleyi bir üst boyuta taşıyabilmek açısından hem de kendi kararlarını hayata geçirebilmek açısından bir mekanizmasına sahip. <laughs> Bizim en büyük ayırt edici özelliğimiz diğer sol geçiren partilerden sözün, yetkinin ve kararın kitlelerde, halkta olmasıdır. Böyle bir anlayışa, böyle bir demokrasi anlayışına sahibiz. Bu en alt birimden en üst birime kadar bu şekilde işte milletvekili seçimlerinde seçilen milletvekillerinin geri görevden alınması, başarısız olan milletvekillerin ya da başarısız yapan görevlerin geri alınması konusunda seçimleri ya da bir takım şeyleri bekleme durumu söz konusu değil. İstediği zaman o kitle ya da onları seçen, oraya getiren insanlar geri çekme haklarına da sahip. Bizim en büyük anlayışımız demokrasi konusunda diğer siyasallardan. İkinci ayrı noktamızda tabii biz mevcut sistemin hiçbirini kabul etmiyoruz. Çünkü biz Türkiye'nin kurtuluşunun ya da Türkiye'nin daha özgür, daha bağımsız bir toplum içerisinde yaratılması ya da yaşanması için bu sistemin topyekün ortadan kaldırılmasını, demokratik bir sosyalizmin kurulmasını düşünüyoruz. Ve ancak Türkiye bu şekilde yol alabileceğini düşünüyoruz. Türkiye'de yaşayan halkların hepsinin ancak bu şekilde özgür bir şekilde yaşayabileceğini düşünüyoruz. Kürt sorunundan tutun da eğitim sorunundan tutun da diğer bütün sorunlara kadar bütün bunları bu çerçevede çözüleceğini düşünüyoruz ve dolayısıyla da diğer siyasal partilerden bu noktada temel bir çizgide ayrılıyoruz. En başından söyleyebilirim, ekonomi politikalarını da yine bu aynı şekilde. Bugün var olan solda olsun ya da başka siyasal partiler ki bunun içerisinde AKP başını çekiyor. Hepsi ta 24 Ocak kararlarından bu yana, Özal döneminden bu yana IMF politikalarını bugün Türkiye'de acımasızca uygulayan bir düşünceye ve sisteme sahipler. İşte biz bunun önüne tam set çekip hayır, IMF'yi istemiyoruz Türkiye'de. <clears throat> Bizi ekonomik politikalarımızı uluslararası tekeller yürütmez, yürütemez. Biz kendimiz yürütürüz diyebilen çok farklı bir çizgide bir anlayışa sahibiz bu anlamda.
Evet. Ve şimdi bakıldığında Denizli gerçekten bu noktada işçilerin haklarını koruma anlamında önemli çalışmalar yaptığınızı ifade ettiniz. Denizli bir sanayi kenti ve binlerce işçimiz de çalışıyor. Bu noktada il başkanlığı olarak Denizli bir il başkanı olarak Denizli'yi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Denizli'de çalışma koşulları tabii Türkiye'deki çalışma koşullarından bağımsız düşünülemez.
Sosyoekonomik yapısıyla. Evet.
Ama Denizli'de ağırlıklı olarak tekstil sektörü var ve bildiğiniz gibi tekstil sektöründe emeğe dayanan bir şey, sektör. Dolayısıyla burada çalışan işçilerin haklarını, başta sendikal hakları ve diğer çalışma koşulları haklarının çok alt düzeyde olduğunu görüyorum.
Evet.
Şimdi Türkiye'de ihracat rakamları açıklandığı zaman, Denizli'de de sanayici kuruluşları ya da temsilcileri ihracat rakamlarını açıkladığı zaman en ufak bir puan yükselmesinde herkes mutlu oluyor, seviniyor. Şu kadar ihracat yapıyoruz, bu kadar ihracat yapıyoruz. Türkiye Denizli işte bir numara, şu numara, bu numara diye ama bu ihracatı gerçekleştiren fabrikalarda çalışan işçilerin durumları konusunda Denizli kaçıncı sırada? Çok çarpıcı bir örnek. Bugün hiçbir tekstil fabrikasında sendika yok.
Evet.
Bu çok önemli bir faktör. Biz genellikle tabii kendi markalarımız olmadığı için Avrupa firmalarının ya da uluslararası tekelci firmaların fason üretimlerini yapıyoruz. Bu üretimleri yaparken bile bu firmalar, marka firmalar fabrikalarda bir takım denetimler yapıyor, bir takım koşullar, şartlar sunuyor. Buna işlerin çalışma koşulları da dahil aslında ama maalesef Denizli'de bunu göremiyoruz. İşlerin çalışma koşulları hem kötü, ücretleri çok çok düşük ve biliyorsunuz bizde işte bu IMF politikalarının uygulanmasıyla özellikle de AKP iktidarında bu daha da hız aldı. Bütün iş yerlerinde taşeronlaşma denen bir hastalıkla baş başayız. Bu işlerin hem çalışma koşullarını çok alt düzeye çekiyor hem de emeğinin karşılığını alamama. Hepsinin asgari ücreti bile zar zor alma gibi bir durumda karşı karşıyalar. <clears throat> Dolayısıyla Denizli'de bunun en alt seviyesini görüyoruz. Biz tabii ki Denizli'de çalışan işçilerin yaşam koşullarının biraz daha üst seviyede olmasını, aldıkları ücretlerin biraz daha üst seviyede olması, yaşanılabilir bir ücret alması gerekir. Kendi yaşamlarını ikame edebilecek bir ücretleri alması gerekir. Türkiye'de bugün yoksulluk sınırı 1000 lira civarında. Pardon, açlık sınırı 1000 lira civarında, yoksulluk sınırı 1800-2000 lira civarında ki bu rakamları tespit eden şeyler, kurumlar, kuruluşlar da devletin verdiği rakamlar üzerine çıkartılan, işsiz kurumların rakamları üzerine çıkartılan rakamlar ama alınan ücretlere baktığınızda çok çok düşük.
Evet. Tabii ki İstatistik Kurumu'nun rakamları bunlar.
Ve her zaman işçiyi kapının önüne koyup yeni işçiyi alma gibi durumları var. En önemli mesele işçinin örgütlenme meselesi, işçinin hak alma mücadele meselesi. İşte bunun en bariz örneği DEBA işlerinde zaten Denizli kamuoyu yakından biliyor. Çünkü 20 haftadır bayram yerinde bu haklarını almak için uğraşıyorlar.
Çok doğru.
Sendikal bir yapı vardı orada, onu da tasfiye ettiler. Denizli'nin tek sendikalı olan iş yeriydi. İş yerinin kapanmasıyla o da tasfiye edilmiş oldu. Şu anda Denizli'de tekstil sektöründe, hatta diğer sektörlerde doğru çalışan tek bir sendikalı işi söz konusu değil. Bu tamamen uygulanan neoliberal politikaların bir sonucu, başka hiçbir şey değil. Yani IMF politikaların, uluslararası tekellerin bir sonucu. Eğitimde de bu böyle, sağlıkta da bu böyle.
Evet. Şimdi önümüzdeki süreç gerçekten önemli. Bu noktada da peki siyasi partilerde kongre süreci de önemliydi. 2014'te yerel seçimler var. Bir Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Ve ardından da <clears throat> genel seçim. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl hazırlanacaksınız Özgürlük ve Dayanışma Partisi olarak?
<coughs> Şimdi eski rejim yeni rejim tartışmalarında AKP kendi rejimini kurarken biraz önce belirttim. Son rötuşlarını yapma durumunda. Onu yapmaya çalışıyor, onu gerçekleştirmeye çalışıyor ve dolayısıyla bu önümüzdeki 3 yıl, hatta 5 yıl ama seçim dönemi atmosferi açısından 3 yıl çok önemli bir, Türkiye'nin dönemeci açısından çok önemli bir noktada.
Evet, doğru.
Dediğiniz gibi hem Cumhurbaşkanı seçimi hem yerel seçimleri hem arkasından genel seçimler, hatta yetiştirebilirse ya da sıkıştırabilirse bir de anayasa hazırlanıyor biliyorsunuz.
Evet, bir referandum da olabilir dediğiniz gibi.
Anayasa, referandum da söz konusu. Dolayısıyla bütün bu süreçler Türkiye'yi tam bir dönemeç noktasında. Bunları AKP kendi isteği doğrultusunda ikame getirebilirse artık Türkiye'nin geri dönülmez bir noktada gidecek demektir. Biz Özgürlük ve Dayanışma Partisi bu süreci biz Türkiye'nin açısından çok kritik bir süreç olarak değerlendiriyoruz. Dolayısıyla tüm emekten yana güçlerin, tüm sol güçlerin bu sürece karşı bir set oluşturulması, bu sürecin önünde bir barikat oluşturulması, bu sürece karşı bir aktif mücadele politikası yürütmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü acımasız bir neoliberal politikalar uygulanıyor. Yani bunu biz günlük yaşamımızda, vatandaşlarımız günlük yaşamda birebir başına geldiği zaman görüyor, ediyor. Her zaman tartıştığımız ya da gündemde olan sağlıkta her şeyin artık paralı hale geldiği bir noktada geliyoruz. 4+4 ile eğitimde bunu sağlamaya çalışıyorlar. Özel okullar giderek artıyor. Evet. Özel okullara teşvikler artıyor ve giderek sağlıkta nasıl özel hastanelere gittiğinizde bir kısım masrafını devlet veriyor, çoğunu da siz kendiniz ödüyorsanız yarın özel okullarda da aynı şekilde olacak. 4-5 bin lira, 6 bin lira her neyse özel okulların masrafları gündeme geldiğinde bunun 1000 lira, 2 bin lirasını sizden alacaklar. 3-4 bin lirasını devlet özel okullara aktaracak. Onlar da zaten sizin vergilerinizle aktarmış olacaklar. Yani giderek Türkiye'de her şey paraya endeksli hale geliyor. Sosyal devlet olgusu zaten yoktu ama olanı da tamamen çökerttiler. Bunun yerine de deyim yerindeyse bir sadaka ekonomisi yaratılıyor. O ona muhtaç, ona bir şeyler veriliyor. Ona muhtaç, ona bir şeyler veriliyor. Oysa bizim bu sadaka ekonomisini ortadan kaldırıp insanların kendi kazanımlarıyla elde edebilecek, onlara daha iyi koşullarda çalışma şartları uygulayıp daha iyi ücretlerle kendi refah düzeyini yükseltmesi gerekiyor. İşte ekonomide yine büyüme şeyleriyle övünüyoruz. Dünyada birinciyiz, ikinciyiz, üçüncüyüz gibi bir sürü basında, kamuoyunda bunlar geçiyor. Türkiye ne kadar büyürse büyüsün, ekonomi ne kadar büyürse büyüsün, bu büyümeden vatandaş ne alıyor? Bu büyümeden vatandaşın payı ne? Biz buraya bakıyoruz. Tek başına büyüme bir şeyi ifade etmiyor.
Tabii toplumun da bu noktada hak ettiği payı alması da önemli.
Topluma refah anlamında Türkiye nerede?
Evet.
Hangi noktada? İstatistiklere baktığımız zaman hep bunlar alt noktalarda. Bunlar bizim için tabii önemli şeyler, noktalar.
Evet. Peki gündemdeki konulara gelecek olursak özellikle özel yetkili mahkemelerin kaldırılması konusunda da görüşleriniz vardı. Bu noktada yargı içerisinde bir yargı var deniyordu özel yetkili mahkemelerin açılmasıyla 2004 yılında devlet güvenlik mahkemelerinin kapatılmasıyla. Şimdi özel yetkili mahkemeler kapatıldı. Yeniden bir yapılanma olacak ama bu noktada bölgesel ceza mahkemeleri yoksa bölge ağır ceza mahkemeleri açılacak mı? O konuda bir isim tabir ediliyor ama şu anda net bir şey yok. Sayısı da henüz açıklanmış değil. Bu konuya bakış açınız nedir?
Şimdi <clears throat> biraz önce yine hep işte eski rejim, yeni rejim tartışmasında yeni rejimi bize demokrasi olarak yutturmaya çalışılıyor.
Görüşlere katılıyor musunuz?
İleri demokrasi olarak yutturmaya çalışıyor. Oysa eski rejimde, yeni rejimde aktörlerin değişiminden dışında çok fazla bir şey ifade etmiyor. Eski rejimde dediğiniz gibi devlet güvenlik mahkemeleri vardı. 12 Eylül'ü bir kenara bırakırsak, sıkı yönetim mahkemeleri bir kenara bırakırsak sistemin zapturapt altında tutulması için devlet güvenlik mahkemeleri vardı ama o toplumsal muhalefette bir şekilde tasfiye edildi
78 yılında, evet doğru.
o dönemlerde. Ama bugün geldiğimiz nokta devlet güvenlik mahkemelerini dahi artacak nitelikte özel mahkemeler söz konusu. Ve özel mahkemeler bugün toplumsal istemlerin, toplumsal mücadelenin sonuncu dikkat edin, o çok önemli bir şey, ortadan kalkmıyor. Zaten ortadan kalkmadı. Son çıkartılan yasa sadece bir isim değişikliğinden öte gitmiyor.
Evet.
Gitmedi de. Bu bir mesajdı aslında. Yani biz bu mahkemeleri adını değiştirdik ama özü yine aynı. Çünkü o maddeler hem terörle mücadele yasasının içerisinde devam ediyor, diğer tarafta devam ediyor. O baskı mekanizması yargıçlara ya da hakimlere verilen o baskı mekanizması zaten var, devam ediyor. Bu Recep Tayyip Erdoğan'ın, başbakanın aslında birilere ne mesaj verme girişiminden öte hiçbir şey ifade etmiyor. Onun en somut örneği de MİT olayında zaten bizim karşımıza çıkıyor. Ben memurumu yargılatmam. Yani kendilerini yargılatacak, kendilerini mahkemelere düşürecek noktaların önüne bir anlamda set çekiyor. Yoksa özel güvenlik mahkemeleri kalkmış değil. Sadece isim değiştirdi.
Evet.
Son yapılan rötuşlarla isim değiştirildi.
Evet. Biraz önce belirttiğimiz gibi sayısı ne olacağı belli değil. Özel yetkili mahkeme sayısı 8'di. Birçok ili kapsayacak şekilde yeni bir düzenleme yapıldı.
Daha da genişleyecek.
Sanırım sayıları da çok daha artacak.
Daha genişleyecek. Tabii daha genişleyecek. Özünde hiçbir şey değişmiyor yani.
Evet.
Çıkartılan yasa özel güvenlik mahkemeleri yetkileri anlamında çok özünde değiştiren bir şey yok.
Evet. Sayın Çoban, programımızın son bölümüne giriyoruz. Bu noktada ilave edeceğiniz konular varsa, değerlendirme yapacağınız konular varsa onları da alalım.
Şimdi özellikle eğitim konusu tabii Türkiye'de çok tartışılıyor. <laughs> 4+4 meselesi, veliler isyanda.
Çocuklar durum ne olacak, öğretmenler durumu ne olacak, bunlar hep belirsizlik. Bir sürü de dedikodular var, vesaireler var. Eğitimin 4+1 4'ün esas mahiyeti eğitimin özelleştirilmesi olduğunu, ileriki süreçte eğitimin paralı hale getirileceğini ki Başbakanın dershanelerin de artık tasfiye haline gelmesi gerektiğini, güçlü olanların özel okullara çevrilmesi gerektiğini söylemi zaten buna da tam olarak uyuyor. Ama burada çok önemli bir şey var. Meslek liseleriyle ilgili, meslek lisesinin ortaokullarının kısmıyla ilgili mesela Bekir Bozdağ Yozgat'ta yaptığı bir açıklamada işte bütün meslek liselerinin orta kısımlarının açık olduğunu, açılabileceğini filan söylüyor. Bunu bile savunma noktasında yalan söylemekten çekinmiyorlar. Çünkü çıkartılan yasada İmam Hatip okullarının orta kısmının dışında hiçbir okulda orta bölümleri açılmıyor. Yani illa İmam Hatip okulunu açmak için sistemi bu kadar değiştirmeye gerek yoktu. Tek başına bu İmam Hatip okullarının açılması değil. Eğer tek başına İmam Hatip okullarının açılmayı hedeflemiş olsaydı bunu başka bir formülle de yapabilirlerdi. Dediğim gibi bu tamamen eğitimin ticarileştirilmesi, eğitimin paralı hale gelmesinden başka hiçbir işe yaramıyor. Yaramayacak da zaten. Kürt meselesi konusu var tabii, bizim Türkiye'nin en büyük sorunu, yakıcı bir sorunu. Özellikle referandumdan sonra toplumda bir beklenti oluştu. Ama referandumun son bir haftasından başlayarak siyasal iktidarın Kürt sorununda bundan önceki siyasal iktidarlar gibi farklı çözmeyeceğini gösterdi uyguladığı politikalarla, işte açılım politikaları vesairelerle. Dağdan ovaya inip siyaset yapın diye çağrılar oldu ama bırakın dağdan ineni, ovada siyaset yapanları cezaevlerine tıkıyorlar. Kürt sorunun çözümünü de artık bir çözümsüzlük haline getirdiler. Türkiye'nin çözümü olmaktan çıkartıp Orta Doğu'nun sorunu hale getirdiler. Bu da Türkiye'deki siyasal iktidarların Kürt sorununa ilişkin hiçbir hazırlıklarının olmadığını, bu sorunu yeterli yanıt veremediklerini, cevap veremediklerinin bir göstergesi. Bizim önümüzdeki süreçteki bu 3 yıllık seçim dönemi sürecinde Türkiye'nin en yakıcı sorunlardan biri olmaya devam edecek ve AKP de bu sorunu bu mantıkla çözemeyecek.
Evet, bu konudaki görüşleriniz böyle.
Yine bu da aynı şekilde Türkiye halkının, Türkiye halklarının ortak mücadelesiyle birlikte karar verip birlikte çözüme ulaştırabileceği meselelerden olduğunu düşünüyorum.
Evet. Sayın Çoban, artık programımızın sonuna geldik. Son sözlerinizi alalım. Denizlere neler söyleyeceksiniz veda ederken?
Şimdi her şeyden önce <laughs> ben Denizlilere hak alma mücadelesinde örgütlenmeleri gerektiğini, Ama mesleki kuruluşlarında, ama sendikalarda, ama farklı alanlarda işte <laughs> her türlü soruna karşı farklı platformlarda, ki bunun en basit örneğini kürtaj olayında kadınların bir araya gelip de bir platform oluşturup nasıl mücadele ettiklerini ve sokağa dökülüp seslerini duyurduklarında o yasanın nasıl çıkmadığını gördük. Yani örgütlenmekle, bağırmakla, çağırmakla, hak aramakla bir yere varamıyoruz demenin düşüncesinin ne kadar yanlış olduğunu aslında son kürtaj yasasının ortaya çıkmasıyla gördük. Çünkü biliyorsunuz kürtaj yasasını istedikleri gibi çıkartamadılar. Bunun başarısı da Türkiye'deki kadınların sokaklara dökülüp bu konuda seslerini yükseltmesinden kaynaklanıyor.
Tabii kamuoyunda çok büyük bir tartışma yarattı.
Dolayısıyla da şunu söylemeye çalışıyorum. İster fabrikalarda çalışan işçi kardeşlerimiz olsun, ister kamu emekçileri olsun, ister farklı bir yerlerde, <clears throat> köy yerlerinde de olsun, sendikalarda kendi hak arayışlarını, hak mücadelelerini sürdürebilmesi için mutlaka mutlaka örgütlenmeli, emekten yana olan partilerden yana tavır sergilemelidir diye düşünüyorum Türkiye'nin daha güzel geleceğe ulaşabilmesi için.
Evet. Sayın Çoban, çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız ve gündeme dair konularda yaptığınız değerlendirmelerden dolayı.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Evet, Haberin Merkezi'nde bu akşamki stüdyo konuğumuz Özgürlük ve Dayanışma Partisi İl Başkanı Sayın Orhun Çoban'la birlikte olduk. Ve Sayın Çoban özellikle Özgürlük ve Dayanışma Partisi'nin bu noktada siyasi hareket olarak yaptığı çalışmalar ve bakış açısını bize değerlendirdi. Aynı zamanda gündeme dair konular hakkında da görüşlerini aldık Sayın Çoban'ın. Bir başka haberin merkezinde başka konu ve konuklarımızla buluşuncaya kadar şimdilik hoşçakalın.